Bence burası çok güzel bir ev. Sana göre nasıl? Beğendin mi? Hmm, bence de güzel. Bence buraya alalım. Bence de. Sahibi nerede? Aa, da o, e, sahibini bulmamız gerekiyor. Sahibi, sahibi nerededir acaba? Evin sahibi nerede? Buradayım, hemen geliyorum. Bu evi alacağınıza emin misiniz? Eminiz. Tamam o zaman alın bakalım. Bu sizin eviniz artık. Ben gidiyorum. Aşkım artık çok güzel bir evimiz var. Hadi burada yaşayalım. Ama ilk önce eşyaları almamız gerekiyor. Aa doğru, onları unuttum ben. Hadi o zaman eşyaları alalım. Hemen markete gitmemiz gerekiyor aşkım. Hemen gider. Hemen gideriz. Hemen gidelim. Evet. Geldik aşkım. Hadi bakalım. Biraz beni bekle. Hmm, burası oyuncak alanı. Aa, burada telefonlar var. Bizim daha telefonumuz var aşkım. Ha doğru. Bizim telefonumuz var. Bence onları kullanalım. Bozulunca şuradaki altını mı yoksa bunu mu bunu mu alırsın diye sorarım ben sana zaten senin telefon bozulunca. Hadi o zaman diğer yerleri gezelim. Tamam. <gasps> Oradaki de ne? <laughs> Anne, baba neredesiniz? Sizi bulamıyorum. Beni evlatlık alır mısınız? Lütfen. Ah zavallı çocuk. Gel bizim evladımız ol. Yuppi. Hadi aşkım alışverişe başlayalım bence. Tamam aşkım. Hadi alışveriş çok severim. Hadi o zaman. Hadi o zaman biraz alışveriş yapalım. Ee, biz ürün aldıktan sonra bu paraları ödeyeceğiz. Ee, her şey çok ucuz burada. Tamam. Hmm, ne alalım? Ne alalım aşkım? Bence şuradaki meyvelerden çok almamız gerekiyor. Evde ben size meyve salatası falan yaparım. Tamam aşkım. Yuppi, meyve salatası hayatımda ilk defa yiyeceğim. Ay çok tatlı. Sen şunu kucağında taşı. Anne, senin adın ne? Kaç yaşındasın? Ee, bana anne demesen, Lisa desen. Senin adın Lisa mı? Ee, evet, Lisa. Onun adı Lisa. Ee, ben sana eve gidince adımı söyleyeyim. Tamam.
Alışveriş biter. Evi düzenlemek çok zordu aşkım. Evet, ben çok terledim. Ben de aşkım. Biraz dinlenelim. Ah be, çok rahatladım. Ben de. Hadi o zaman biraz dinlenek. Zaten dinliyoruz ya. Aa pardon. <laughs> Hadi gel televizyon alalım. Tamam ama birazcık daha dinlenelim. Televizyon almaya giderler. Biz çok güzel oldu aşkım. Evet, çok güzel oldu. Ben de çok beğendim. Küçük kıza hediye almaya giderler. Kızım sana hediye alacağız. Aa, beyefendi ne yapıyorsun? Kızın, kızınızı ee, şey, kızımın mı kaçıracaksın sen? Onu asla kaçıramazsın. O benim için çok değerli. Sizi polise şikayet edeceğim. Aa! Aşkım hoş geldin. Hoş bulduk. Sana hediye alalım bakalım küçük kızım. Yay! Sana bir sürü hediye aldık. Gördün mü? Bir sürü hem de bir sürü. Çok beğendim baba. Artık eve gidelim. Ah. Ah, geldik sonunda. Yalnız kızımızın adını ne koyalım? Bilmem. Benim adım Ayşe. Aa, Ayşe miymiş? Çok güzel adın. Çok beğendim. Hadi sen koltuğa yat. <laughs> Ya da şurada dur. Ah. Çok zor. Kızımız bu hediyelerini çok beğenecek, hem de çok. Al bakalım kızım, aç. Çok güzel. Senin odanı nereye yapalım kızım? Sa- sana oda yapmadık da biraz da yaparız. Yay! Ben büyüdüğümde bir pop yıldızı olmak istiyorum. Olursun kızım. Sen niye olamazsın? Müzik söyleyeceğim. Hadi söyle kızım.
Why would you ever kiss me? I'm not even half as pretty.
You gave her your sweater. It's just part our word.
Çok güzeldi kızım. İnanmıyorum. Evet anneciğim, ben de çok beğendim ve kendimden gururlandım. Ding dong. Aa, kim geldi?
I still remember you, but I watch your eyes as she walks by.
Buyurun. Ben kayboldum. Ağlama, üzülme.
What a sight for sore eyes, brighter than
Bizimle, bizimle kalabilirsin. Gerçekten mi? Evet, gel şu senin odanı yapalım diğer kardeşinden önce.
the sky.
O da kim anne?
While I would you ever gave her your sweater?
O senin yeni kardeşin artık. Hmm, yeni kardeşim mi?
It's just polyester, but you like her better.
Yeni kardeşim olunca beni bırakacak mı?
And put your arm round her shoulder.
Ha, ben yeni kardeş falan istemiyorum.
Now angel, but then again, kinda wish she were dead as she walks by.
Siz oynayın. Ben ben bir salona gideyim. Gel bakalım sen, gel.
While I die, why would you ever care? You gave her your sweater.
Ne oluyor orada çocuklar?
It's just polyester.
Ne yapıyorsun kızım? Bunu yapmaya hakkın yok. Gel bakalım sen. Anne, o ilk beni soktu. <laughs> Yalan mı söylüyorsun?
Me, I'm not even half as pretty.
Onu anlayabiliyorum ben. Yalancı seni gidi. Yüzlerin kıpkırmızı olmuş.
You gave her your sweater.
Nasıl yalan söylersin annene?
It's just polyester, but you like her better.
Ha? Gel kızım sen gel. Haplarını vereyim ben sana.
Wish I were.
İyi misin kızım? Anne o yalan söylüyor. İlk o beni soktu. Ben ona hiçbir şey yapmadım. Bana gel bakalım şuraya dedi. Ben de merak ettim. Baktım. Beni klozete sokup çıkarttı.
I your sweater.
Sana gelince.
You said it looked better on me than it did you.
Git odana. Senin zaten odan yok ama şu salona babanla konuş bakalım.
Only if you how much I liked you.
Utanmadan konuşabilecek misin?
But I watch your eyes as she walks by.
Tamam anne. Babasının yanına gider. Sen kız kardeşini klozete sokup çıkarttın.
Wish I
Ben öyle bir şey yapmadım, o yaptı.
watch as she stands with her holding hand.
Yalancı. Sana asla kimse inanmaz eğer böyle yalancı olursan.
Put your arm round her shoulder.
Dürüst ol, anlayalım.
Now I'm getting colder, but how could I hate her?
Dürüst olman daha da az kızmamı sağlar. Evet, ben yaptım.
She's such an angel, but then again, kinda wish she were dead as she walks by.
Git şimdi şuraya. Kendi başına düşün bakalım hatalarını. Tamam baba.
What a sight for sore eyes, brighter than a
Keşke kız kardeşim olsaymış. O benden daha Bir K-pop starı olamaz.
She's got you mesmerized.
Ben olmak istiyorum. Onun olmasına da izin vermeyeceğim. Arkadaşlar ben sizi çok seviyorum. Umarım diğer günlerinizde mutlu geçirsiniz. Sizinle konuşmayı da çok seviyorum. Bu animasyonumu da çok uğraşarak yaptım. Bu yüzden bir beğeni atabilir misin acaba? Çok kolay.